Merhaba Gürbüz, ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Gürbüz.
Gerçek bir aşçı gibi giyinmişsin.
Teşekkür ediyorum Gürbüz.
Havlun da var.
Havlum evet Gürbüz. Eldivenlerim hijyenik olmak zorundayız Gürbüz.
Hazır mısın?
Hazırım Gürbüz.
Heyecanlı mısın?
Heyecan az bir şey var ama eminim ki 1-2 dakika sonra yeneceğim Gürbüz.
Ahmetciğim, neyle başlayacağız?
Neyle başlayacağız? İlk önce kumpirlik patateslerimizi yıkayıp fırınlama işlemiyle başlayacağız Gürbüz.
Şu kumpirlik patatesleri görmek istiyorum.
Tabii ki Gürbüz. Özeldir.
Sen getirdin.
Evet, ben kendim getirdim Gürbüz. Dışarıda bulmak zor oluyor. Bir patates ortalama 600-700 gramdan aşağıya gelmiyor.
Büyük olması önemli değil mi?
Tabii bunlar yine de küçük boy patatesler. Bunun daha büyükleri kullanılıyor normalde. Ama piyasada bulabildiğim şu anda bu olduğu için bunları kendim getirdim Gürbüz.
Hazırsan süreni başlatıyorum.
Tamamdır Gürbüz.
3, 2, 1. Süren başladı. Şimdi ne yapacaksın?
İlk önce Gürbüz patateslerimizi yıkamakla başlıyoruz.
Mini kumpir için büyük boy özel patatesler bol suyla iyice yıkanıyor. Yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirilen kumpirlik patatesler fırında pişmeye bırakılıyor. Acem pilavı için pişecek kuşbaşı etler tencereye konuluyor. Ete soğan falan koymayacak mısın?
Şu anda tek başına suyunu bırakana kadar tek başına bir kavurma işlemi yapacağız. Daha sonrasında soğanını, salçasını vereceğiz.
Masaya geçmeden önce ocağa koyacağımız başka bir şey var mı?
Ocağa koyacağımız biraz sonra devamı olacak. Ekşili ayvalı taraklık için kuzu pirzolalarımızı mühürleyeceğiz. Ama onun biraz daha vakti var.
O zaman et olurken masaya geçelim mi? Arada ete de bakarsın.
Hemen masa kurumumuza da başlayabiliriz Gürbüz.
Acem pilavı için haşlanacak başka bir şey var mı?
Hayır Gürbüz, etimiz haşlanacak. Biliyorsunuz acem pilavı etli bir pilav türüdür.
Haşlanacak bir şey yok yani.
Tahıl vesaire yok. Pirincimiz girecek.
O zaman
Hemen masa hazırlığına başlıyoruz Gürbüz.
eldivenleri unutma.
Eldivenlerimizi çıkartıyoruz.
Şimdi doğru masaya. Hadi koş koş.
Evet, masamızı kurmak için Gürbüz, senden bir yardım rica edeceğim.
Tabii her zaman yardım ederim. Gönder bakalım masa örtüsünün ucunu. Yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin?
Gürbüz, programa katılmam aslında uzun bir süreç. Çok uzun zamandır düşünüyordum bu programa katılmayı. Bir keresinde de müracaatım oldu fakat sağlıksal sorunum olduğu için o sırada katılamadım.
Yarışmaya katılman için eşin, çocukların falan seni gaza getirdi mi?
Hayır Gürbüz, aslına bakarsan onlar birazcık karşılar.
Aa, niye?
Buna evet, televizyondan yana bazen çekingenlik duyuyorlar. Fakat ben girişken bir insanım.
Zaten eşinin gelmemesinden anladım.
Hayır Gürbüz, hakkını yemiyorum şu anda eşimin. Çünkü ikizlerim var benim, şu anda evdeler. Bütün hafta boyunca sınavları yokken tek sınav günü bugün.
Kızımın panik atak hastalığı olduğu için yollardan topluyoruz. Dolayısıyla bugün onları yalnız bırakamadı.
Geçmiş olsun. Kaç çocuğun var?
3 çocuğum var Gürbüz.
Biriyle tanıştık.
Biriyle tanıştınız zaten. Diğerleri ikiz. Biri kız, biri erkek.
Kaç yaşındalar?
Burak, Mete 13 yaşındalar. Mayıs ayında 14 yaşına girecekler.
İsimleri ne?
Burak, Mete, Elif Naz.
Amerikan servislerin ardından tabaklar masadaki yerini almaya başlıyor. Menüye nasıl karar verdin?
Gürbüz menüme eşimle <clears throat> karar verdik. Bayağı bir aslında kafa yorduk. Hazırlanmak için çok sürem olmadı. Hızlı gelişen bir süreçti. Öyle mi olsun, böyle mi olsun derken kumpir işini yaptığım için de zamanında ara sıcak olarak onu değerlendirme kararı aldık. Diğer ürünleri de eşim Maraşlıdır bu arada, Maraş kökenlidir. Acem pilavı onun fikriydi. Kendisi güzel yapar. Ondan öğrenebildiğim kadarıyla.
Eşin ne iş yapıyor?
Eşim ev hanımı Gürbüz. Çocuklar doğduktan sonra mecburen evde kalmak zorunda kaldı.
Neden?
Çünkü çalışması bir anlam ifade etmiyordu.
Önceden çalışıyor muydu?
Öncesinde çalışıyordu. Özel bir sektörde saha satış yöneticisi olarak çalışıyordu. Fakat çocuklar doğunca, ikiz olunca bırakmak zorunda kaldı Gürbüz.
Eşinle nasıl tanıştınız bakayım?
Biz nasıl tanıştık? Bizim bir ortak arkadaşımız vardı. Biz de bilmiyorduk. Benim asker arkadaşım da aynı zamanda. Onun vasıtasıyla tanıştık Gürbüz.
Kaç yıl önce?
Kaç yıl önce? 16 yıl Gürbüz.
Kumaş peçetelerin ardından çatal bıçaklar hızla masaya yerleştirilip diğer eksikler tamamlanıyor. Eda bugün senin masanda da dünkü gibi davranırsa tepkin ne olur?
Yapacağını zannetmiyorum Gürbüz. Ona meal vermemeye çalışacağım. Ama yaparsa da emin olun saygı çerçevesi içinde karşılığını alacaktır.
Ekmekler masaya yerleştirilip su servisleri hazırlanıyor. Peki İman bugün nasıl gelecek sence?
İman Bey'in de bugün gününü atlattıktan sonra heyecanını yendiğini, çünkü o potansiyeli görebildim onda dün, alabildim.
Suyu diğer bardaklara koysan daha iyi olur. İmandan bahsediyordun.
İman Bey de gününü geçtiği için onun içinden de farklı bir karakter çıkabileceği kanısındayım. Çünkü dün bunun sinyallerini verdi. Şükran Hanım'la gerilmesinden, verdiği cevaplardan ses tonu ve vücut dili bunu anlatıyordu zaten.
Su servisleri de hızla tamamlanıyor. Ya nereye? Masan hazır mı?
Şu an uzaktan baktığımda Gürbüz sence nasıl duruyor?
Güzel duruyor. Bu arada masayı sarı lacivert yapman gözümden kaçmadı. Yoksa...
Fenerbahçe. Olmazsa olmazım, hayat felsefelerimden biri.
Oo, ne diyorsun?
Ben 9 yaşındayken Ankara'da oturuyordum Gürbüz. Maçlara kaçmaya başlamıştım.
Hadi ya.
9 yaşında trene biner.
Fenerbahçe stadımıza, mabedimize gelirdim. Ankara'ya dönünce babamdan bir güzel sopa yerdim tabii. Burada kesme tahtamızı alıp yavaş yavaş
Fanatik Fenerlisin yani.
yaşam tarzım diyebilirim.
Havuçlu yeşil kabak çorbası için kabuğu soyulan kabaklar büyükçe doğranıyor. Betül hakkında ne düşünüyorsun? Kendisi pastacıymış.
Evet, pastacılıktan mezun olduğunu, daha doğrusu eğitimini onun üzerine aldığını söyledi. Bir iki mimiği dikkatimi çekti dün. Gelen yemeklerin kendince sıcaklık kontrolünü yapıyor. Bu arada
Düşen kabağı alıp eldiveninle çöpe at istersen. Betül'den bahsediyorduk.
Betül Hanım tatlı konusunda ihtisas almış. Yemek bilgisi olabileceğini tahmin ediyorum. Sadece dediğim gibi bir iki mimiği dikkat etti. Sıcaklık derecelerini kontrol ediyor. Ama bu kime göre, neye göredir?
Acem pilavının eti kavrulmaya devam ediyor. Çorba için doğranan kabaklar yağda kavruluyor. Peki Şükran'la ilgili ne düşünüyorsun?
Şükran Hanım da anladığımız kadarıyla sonradan sonraya ortaya çıkan bir durum, bir takım işlere girişmiş, yapmış.
Hatta dün mevzuyu sen patlattın.
Evet Gürbüz.
Eşinin çalışanlarına personel yemeği yapıyormuş. Ama bunu inkar etti.
Evet, bunu saklaması, inkar etmesi hoş olmadı. Sanırım bir ufak bir kafe tarzı geçmişi de olmuş. Her ne kadar personelim vardı dese de bu iş personel olmakla, personel olmasıyla olmuyor Gürbüz. İşin içine girmeden hiçbir şey işletilemiyor.
Çorba için doğranan havuçlar da kabaklarla kavrulmaya başlıyor. Büyükçe doğranan soğan çorbanın sebzelerine ekleniyor. Acem pilavı için ayrı bir tencerede kavrulan kuşbaşı et nihayet hazır. Büyükçe doğranan bir havuç daha çorbanın sebzelerine ekleniyor. Sence menüyü uyumlu bulacaklar mı?
Ya uyum bulacaklarını pek sanmıyorum. Çünkü bu havuçlu kabak çorbası, yeşil kabak çorbası Malatya yöresine ait bir çorbadır. Yemekler yine Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesine has. Fakat arada bir sokak lezzetleri kumpir giriyor. Arkasından waffle gibi bir tatlı geliyor. Dolayısıyla pek bağdaştıracaklarını zannetmiyorum ama benim için önemli olan burada lezzetli ürün çıkartabilmek Gürbüz.
Peki bunu başarabilecek misin?
O lezzeti de verebileceğime inanıyorum.
Aa, kopya mı çekeceksin?
Tarifleri almam lazım Gürbüz. Çünkü bir ipin ucunu kaçırırsam sonrası geri gelmiyor.
Hangisinin tarifine bakıyorsun?
Şu anda acem pilavının, bu arada ocağı kapatmayı unutmuşum.
Ha, eti pişirdiğin tarafı mı?
Evet, eti aldım. Acem pilavı için tereyağımızı alacağız yine Gürbüz.
Acem pilavı için kabuğu soyulan havuçlar robotun rendesiyle rendeleniyor.
Küp şeklinde doğranan soğanlar yağda kavruluyor. 2 bardak pirince sıcak su ve tuz eklenip bekletiliyor. Robotta rendelenen havuçlar soğanlarla kavruluyor. Çorba için kavrulan sebzelere sıcak su eklenip pişmeye bırakılıyor. Ay, arkada hazır çikolata sos gördüm ama onu kullanmayacaksın inşallah.
<clears throat> Gürbüzcüğüm, waffle hamurunu tuttuktan sonra servis aşamasına geçtiğimizde küvertür çikolata olmadığı için normal çikolata eritmeyi düşünüyorum.
Onu süren bitmeden eritmen lazım.
O zaman hazır krema kullanacağım.
Ay, ama bunu çok eleştirirler.
Ama süre içerisinde çikolatanın erimesi çok zor Gürbüz.
Nesi zor ya? Zaten her şeyin hazır. Çikolatayı eritmekte ne var?
Gürbüz, 6 kişiye çikolatayı nasıl eritebilirim? 10 dakika içinde
Ya şu an eritmeye başlasam 5 dakikada erir. Kremayla mı eriteceksin?
çikolatayı kendi başına eriteceğim Gürbüz.
E tamam, benmari usulü koy erisin. Bence hazır sos kullanma.
Ama servise çıkarken
Ya servisten önce kettle'ın üstüne tabakla koyarsın, böylece sıcak kalır.
önceden.
Evet, önceden.
Tamam. O zaman yanlış anladım.
Yani bu 2,5 saat içinde eritip hazırlaman lazım.
Evet.
Bu arada acem pilavına eti de koydun.
Etimizi koyduk Gürbüz. Soğanlarımız kavruldu. Havuçlarımızın rengi değişti.
Kaç yemeğinde havuç var sayalım.
Sayalım Gürbüz.
Şimdi bu neydi?
Bu kabaklı yeşil, havuçlu yeşil kabak çorbası.
Çorbada havuç var.
Evet.
Peki bu neydi?
Acem pilavı.
Acem pilavında ne var?
Havuç var Gürbüz.
Peki bu havuçlar ne için?
Amerikan salatası için Gürbüz.
Her şey havuçlu.
Kadar güzel Gürbüz.
Havuç neye yarar?
Gözler için iyi gelir Gürbüz.
Başka?
Cildi güzelleştirir Gürbüz.
Niye bu kadar havuç kullanıyoruz?
Güzelleşmek için Gürbüz.
Zaten cildi pırıl pırıl maşallah.
Teşekkür ediyorum Gürbüz. Öylesiniz.
Her şey yolunda mı? Nasıl gidiyor sence?
Biraz ağır gidiyoruz Gürbüz.
Bence de tam 60 dakikan bitti bile.
Şaka yapıyorsun Gürbüz.
1,5 saatin kaldı.
Şaka yapıyorsun diyorum Gürbüz.
Niye şaka yapayım ya? Allah'tan az yemeğin var da bitirirsin.
Az yemek mi Gürbüz?
Ben değil, rakiplerin öyle diyecekler.
Öyle diyebilirler Gürbüz.
Bu arada waffle makinesini ısıtmaya başlayacak mısın?
Evet, açmak üzereyim Gürbüz.
Ya ne yaptığını göremiyorum. Şöyle biraz yana kay ya.
Şu an pirinçlerimi süzüyorum Gürbüz.
Suyu süzülen pirinçler acem pilavın etli ve havuçlu harcıyla kavruluyor. Son olarak üzerine sıcak su eklenen acem pilavı pişmeye bırakılıyor. Sırada ekşili ayvalı taraklık var. Neden bu yemeği tercih ettin? Antepli bir tanıdığın var mı?
Bu yemeği Antepli asker arkadaşım vardı. Ondan duymuşluğum vardı. Aslında benim menümde başka bir Yemek çeşidi vardı. Yine pirzolayla yapılabilecek olan bir şey. Ama bir anda buna döndüm. Nasıl döndüğümü ben de bilmiyorum. Bir iki de deneyimledim evde. Lezzeti güzel olunca bu yemeğe karar verdim.
Antep'in meşhur güzel yemeklerinden biridir. Peki ekşisini neyle vereceksin?
Gürbüz, zaten ayvanın kendi bir mayhoşluğu var. Ekşisini vermek için de bir iki damla limon ve nar ekşisi kullanacağım.
Ekşili ayvalı taraklık için kuzu pirzolalar tereyağıyla ızgara tavada mühürleniyor. Rakiplerin arasında bu yemeği bilen var mıdır sence?
Bu yemeği bilen Şükran Hanım biliyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü o yörenin insanları oldukları için.
Kendisi Mardinli.
Evet, bu yemekleri bildiklerini tahmin ediyorum.
Peki sence Eda bu yemeği yemiş midir?
Eda bu yemeği yemiş midir? İnsanlar aldatır. Eda bizim oyuncak bebeğimiz. Mankenimiz, vitrinden fırlamış oyuncağımız Gürbüz.
Öyle mi Ahmet amcası?
Amca diyor bana.
Sana bugün yüksek puan verir mi dersin?
Bugün yüksek puan verirse amcalık olarak manevi yeğen ilan edeceğim kendime.
Ya sen patates soyuyordun, ne oldu?
Beni unutturdun Gürbüz.
Mini kumpirin Amerikan salatası için haşlanacak patatesin kabuğu soyuluyor. Bu sarımsakları hangi yemekte kullanacaksın?
Ayvalı tarak.
Sence menün iddialı mı?
Gürbüz, menüm iddialı bir menü. Hafif bir çorbayla başlıyorum. Arkasından karbonhidrat yüklü bir sokak lezzetlerine geçiyorum. Daha sonra yarışmacılarımı inşallah proteine doyuracağım. Ve sonrasında da tatlı isteğini bastıracak bir tatlıyla devam edeceğiz. Finali o tatlıyla yapacağız.
Ekşili ayvalı taraklık için tereyağı ve ayçiçek yağı kızdırılıyor. Küp şeklinde doğranan soğanlar sarımsaklarla birlikte yağda kavruluyor. Bu arada rakiplerin hadi kumpirle waffle tamam da ayvalı taraklık bunların yanında ne alaka demişler.
Protein, salça tatlıya susatacaktır Gürbüz. Dolayısıyla çikolatanın üzerine iyi gideceğini düşünerek waffle tercih ettim Gürbüz. Pilavımız bu arada hazır.
Hazır mı?
Hazır. Bunu şimdi kenarda demlenmeye alalım.
Bu arada Acem pilavının hiç tadına baktın mı?
Henüz bakmadım.
E o zaman neden tuz koyuyorsun?
Başta koyduğum tuzu yetersiz buldum. Dolayısıyla biraz tuz ekleme ihtiyacı.
Ben tadına bakmak istiyorum. Bana biraz verir misin?
Tabii ki şöyle bir karıştıralım.
Tadım kaşığına az bir şey koyman yeterli. İnşallah attığın son tuz fazla gelmemiştir.
Acem pilavı yani bence meşakkatli bir pilav. Ahmet amcacığımı öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten yani olması gerektiği gibi önümüze sunarsa gerçekten yani mutlu olurum ve yemek yerim.
Çünkü Ahmet amcacığım güzel işte büfede yemekler yaptığını söyledi. Bugün umutluyum. İnşallah güzel olur.
Havuçlu yeşil kabak çorbasının pişen sebzeleri blenderla ezilmeye hazır. Bu arada işler nasıl?
Gürbüz, işler yaz gibi tadı yok tabii ki.
Ya niye öyle?
Yazın daha bir yoğun, tabii havanın güzel olması. İnsanların gece geç saatlere kadar ben kafemi açık tutuyordum. Saat 1.30, 2, işin durumuna göre 3. Tabii kışın havalar soğuyunca insanlar evlerine erken gitmeye başladı. Dolayısıyla Gürbüz, sıcak su alabilir miyim senden?
Tabii hemen getiriyorum.
Çorbayı açmam gerekiyor.
Al bakalım.
Çünkü çok koyu oldu.
Kafe işletmek göründüğü kadar kolay mı?
Gürbüz, esnaflık çok zor.
Değil mi?
Çok zor Gürbüz. Herkesi memnun edemiyorsunuz. Memnun edemeyince de olmuyor. Sakin kalmak zorundasınız her zaman için.
Blend edilen havuçlu yeşil kabak çorbası nihayet hazır. Kumpirin patatesleri ne durumda?
Fırındaki patatesler pişmek üzere.
Ay, ayvalı taraklığın soğanları iyice kavrulmuş. Hemen müdahale etmen lazım. Bir bak istersen. Şimdi ne koyacaksın?
Bir kaşık acı biber salçası koyacağız.
Söylemesem soğanlar yanacaktı. Bazı şeyleri gözden kaçırıyorsun sanki.
Evet.
Evde yemek yapıyor musun?
Evde yemek yaparım Gürbüz ama evde yapmaya gerçekten benzemiyor bu iş.
Eşinin adı neydi?
Eşimin adı Ayşe.
Evde yemekleri Ayşe Hanım mı yapıyor? Doğruyu söyle.
Gürbüz, gerçekçi olmak lazım. Evde yemeklerin %80'ini eşim yapar. Ben destek oluyorum sadece.
Peki Ayşe Hanım sana iş yerinde yardım ediyor mu?
Tabii ki Gürbüz, günde 2-3 saat beni dinlendirmeye mutlaka geliyor.
Öyle mi? Evle iş yeri yakın o zaman.
Aynen Gürbüz.
Peki sen eşine evde yardım ediyor musun? Mesela bulaşıkları yıkar mısın?
Bulaşıkları yıkarım Gürbüz. İyi bulaşık yıkarım bu arada.
Hadi ya!
Tabii ki.
Ekşili ayvalı taraklığın soğanlı salça harcına baharat, tuz ve sıcak su eklenip ızgara tavada mühürlenen pirzolalar harçla pişmeye bırakılıyor. Şimdi çikolata sosun oluyor. Ayvalı taraklığın eti pişiyor.
Pilavım oluyor. Amerikan salatası için havucum ve patatesim haşlanmış durumdadır muhtemelen diye düşünüyorum.
Pilavın kenarda demleniyor. O zaman şimdi neye geçiyoruz?
Waffle hamuruna geçeceğim Gürbüz.
Waffle'ın hamuru için bir paket margarin eritiliyor. Derin bir kaba konulan kabartma tozu 2 yumurta ve 1 litre sütle karıştırılıyor. Kaç yıldır waffle yapıyorsun?
Waffle aslında daha yeni yapmaya başladığım bir şey Gürbüz. Aşağı yukarı bir senedir.
Bir sene mi?
Tabii bir senedir ara ara. Geçen sene sezonluk olarak yaptım bu işi.
Waffle çok tüketiliyor mu?
Aslına bakarsanız Bunun yazı kışı yok. Bir tatlı çeşidi. Ama kışın daha çok tercih edilen bir tatlı. Çünkü soğuk havalarda biliyorsunuz vücut tatlı isteği duyduğu için üzerinde de çikolata olduğundan dolayı.
Su bardağının 1/4 kadar şeker, waffle hamurunun diğer malzemeleriyle birleştiriliyor. Ekşili ayvalı taraklık için uzunlamasına dilimlenen ayvalar kararmaması için suda bekletiliyor. Ekşili ayvalı taraklık çok lezzetli bir yemek.
Evet, evet. Evde ben bunu 2 defa <laughs> denedim.
Nasıl oldu?
Gerçekten güzel oldu ki ilk deneyimde beğenmiştim. Ama tabii her şey burada çok farklı.
Ne farklı ya? Burada seni bu kadar etkileyen ve terleten şey ne?
Gürbüz, normal zamanlarda stres yaptığımda terleyen bir insanım zaten. Burada kameraların karşısında olmak, ilk defa kamera deneyimi yaşamak, zamanla yarışmak ve bir hata yaptığınızda arkası zaten zincirleme olarak geliyor. Toparlama şansınız olmuyor. Ama ne yapıyoruz? Modumuzu düşürmüyoruz Gürbüz.
Düşürme tabii.
Ben yeterince senin modunu düşürdüm diyorsun <laughs> zaten.
Ben mi düşürdüm?
Yok, ben sizin modunu...
Estağfurullah Ahmetciğim. Ben senin iyi olmanı istiyorum. Ama sen bir karıştın şu an.
O huyum var maalesef.
Pirzolalarla pişecek ayvalar hazır. Eriyen bir paket margarin waffle hamurunun malzemelerine ekleniyor. Göz kararı un diğer malzemelerle birleştiriliyor. Özel makinesinde pişirilecek olan waffle hamuru nihayet hazır.
Waffle. Tekrardan söylüyorum. Ahmet Bey gerçekten iyi yaptığı alanlardan ilerlemiş. Waffle da bir sokak lezzeti. Bir sokak lezzeti menüsü yiyeceğiz aslında. Waffle neli olacak, nasıl olacak, hangi meyveleri kullanacak, mevsim meyvelerini kullanacak mı, bu mevsim meyveleriyle yakışacak bir waffle olacak mı? Bir tatlıcı olarak merak ediyorum. Ahmet Bey'in menüsünde heyecanla bekliyorum.
Ekşili ayvalı taraklık için doğranan ayvalar pişmeye devam eden pirzolaların üzerine konuluyor. Son olarak biraz daha su eklenen ayvalı taraklık pişmeye devam ediyor. Sıra geldi waffle hamurunu pişirmeye. Makine yeterince ısınmış mı?
Evet, makinamız 200 derecede kızarmış durumda. Hamurumuzun yapışmaması için Gürbüz.
Ne yapıyorsun anlat bakalım.
Makinamızı güzelce margarin diyelim. Kısaca altlı üstlü güzelce yağlıyoruz. Çiçek waffle'dır bu arada. Kenarlarını kaplayacak kadar, tabii içinde kabartma tozu olduğu için bunu kapattıktan sonra bir kısım taşma yapacak.
1 litre hamur çok sanki ama neyse. Ve waffle'ın ilk hamuru pişmeye başladı.
İlk hamurumuz içeride. Pişmeye hazır. Bu arada hemen tenceremizi kaldırıyoruz. Kaç dakikan var Gürbüz?
Kalan süren tam 40 dakika.
40 dakikam var.
Bu arada o yıkadığın tencerede ne yapacaksın?
Bu tenceremiz temizdi. Pirinç süzmüştük. Çileklerimizi atıyoruz bunun içine. Bir
Çilekleri bize de gösterir misin?
çileklerimizi şöyle bir yıkıyoruz.
Bu arada rakiplerin neler demiş söyleyeyim mi?
Evet Gürbüz.
Mesela Eda demiş ki, 20 santim incecik belim, estetik olmayan dudaklarım için güzel bir waffle olsun demiş.
Waffle çok severim. En sevdiğim tatlı. Umarım böyle waffle gibi böyle rengarenk, cümbüş cümbüş. Ay, çok güzel gelir. Ay şimdiden istiyorum, hemen gelsin. Benim bu 20 santim olan incecik belime, mideme, güzel estetik olmayan dudaklarıma layık olan bir waffle bekliyorum Ahmet amcacımdan.
Umarım Eda Hanım'ı mutlu edebileceğiz.
Ama önce senin bu yemekleri bitirmen lazım.
Bitirmem lazım. Gürbüz, pilavımız, çorbamız hazır. Yemeğimiz de hazır.
Ama daha ortada salatayla mini kumpir yok ve waffle da daha bitmedi. Şimdi bu kesme tahtasında ne yapacaksın?
Gürbüz, burada salata malzemelerim de.
O zaman onu ters çevirip öyle kullan istersen. Bak şimdi daha temiz çalışırsın. Önce salata mı yoksa waffle malzemelerini mi doğrayacaksın?
Önce salata. Salatayı yaparken bir yandan 6 tane waffle'ı tek tek çıkart.
Suyunu bir süz istersen. Sirkeli suda bekletilen salata malzemelerinin suyu süzülüyor. Renkli salata için ilk olarak lolorosso yapraklarını doğruyoruz. Bu arada waffle makinesinin alarmı var mı? Pişince uyarıyor mu?
Uyarıyor.
Ne diyor?
Sinyal verecek o. Kapı zili gibi. Fırlanınca
İyi bari, en azından waffle'ı unutmazsın.
onu unutma şansım yok.
Demek waffle'cılar bu işi böyle çözüyor.
Gürbüz, aslına bakarsan waffle'cılar bu işi böyle çözmüyorlar. Waffle'cılar işin daha kolayına kaçıyorlar. Şöyle ki donuk hamur kullanıyorlar. Hamur kullanıyorlar.
Bu arada waffle'ın hamurunda genelde ayçiçek yağı kullanılıyor. Sen neden margarin kullandın? Biraz ağır olmaz mı?
Margarin ağır, göreceli bir kavram ama şöyle bir şey. Waffle hamuru, biz tuttuğumuz waffle hamuru zaten en fazla 2 gündür. Bugün tuttuğum hamuru yarına kadar bitirmek zorundayım. Bunun için de margarin daha tok tutuyor hamuru.
Hamuru daha tok tutuyor derken?
Daha tok tutuyor, 2 gün dayanmasını sağlıyor. Bundan dolayı da
Ve makineden uyarı geldi. Koş!
uyarı geldi Gürbüz.
Ay, ama bu hamur sence çok pişmemiş mi?
Hemen Gürbüz, hamurumuz işte biraz önce dedin ya, neden 1 kilodan yapıyorsun? İşte bu yüzden Gürbüz.
Ne olur ne olmaz diye mi?
Hatalı çıkarsa devamı gelsin diye. Ve bunun ölçüsünü bozduğunuz vakit Gürbüz, Olmuyor.
Bu hamur fazla pişmiş maalesef.
Fazla oldu.
O zaman pişirme süresini mi azaltacaksın?
Şu an biraz derecesini düşüreceğim Gürbüz.
Sıcaklık derecesi düşürülen waffle makinesine tekrar hamur konulup pişmeye bırakılıyor. Renkli salata için göbek marul yaprakları incecik doğranıp lolorosso'yla birlikte derin bir kaba alınıyor. Bu arada Betül demiş ki mini kumpir yaparak iyi bildiği alandan ilerlemeyi düşünmüş. Umarım güzel yapar. Biz de lezzetli bir kumpir yeriz. Mini kumpir dediği için patateslerin boyunu merak ediyorum demiş.
Mini kumpir dediğim için başta da ben bunu söyledim. Patatesin boyutuyla alakalı değil. Tabii ki patateslerin biraz daha normalinden küçük. Ancak tamamıyla mini kumpir değil. İçine girecek malzemelerden dolayı.
Salatayı tabağa koymaktan vaz mı geçtin?
Tabaklamaktan vazgeçtim Gürbüz. Kaselere alacağım salatayı.
Doğranan mor lahana ve çeri domateslerin ardından havuçlar rendelenerek diğer malzemelere ekleniyor. Dün imana kaç puan vermiştin?
Dün ben 5 puan verdim.
Peki verdiğin puandan pişman mısın?
Verdiğim puandan şöyle pişman değilim Gürbüz. Çünkü ben ekstradan 1 puan emeğine karşılık vermiştim. Her ne kadar masada bana itiraz edilse de zaten 3 puan eksik çıkmazsa veriliyor diye ama 3 puan zaten eksik çıkartmadığımız için veriliyor. Sizler tarafından veriliyor. Ben 1 puan pilavına, 1 puan da emeğine vermiştim. Dolayısıyla pişmanlık duymadım.
Şurada bir parça havuç kalmış, onu al istersen. Ve renkli salatan hazır mı?
Salatam hazır Gürbüz.
Salatayı buzdolabına koyuyorum. Mini kumpirin Amerikan salatası için haşlanan havuçlar küçük küçük doğranıp bir kaba alınıyor. Haşlanmış patatesler büyükçe doğranarak havuçlara ekleniyor. Yıkanan hazır konserve bezelyeden bir avuç kadarı patates ve havuçların üzerine konuluyor. Mayonezin ardından doğranan salatalık turşuları da Amerikan salatasının malzemeleriyle birleştiriliyor. Doğranan salatalıkların bir kısmı süsleme için ayrılıyor. Pişen ekşili ayvalı taraklığa nar ekşisi eklenerek lezzeti tamamlanıyor.
Dolaptan kaşar peynir alabilir miyim Gürbüz?
Tabii artık kumpire geçiyor muyuz?
Kumpiri kaşarlayalım ve tereyağlayalım.
Salatalık turşusunu arkaya koyabilirsin. Bu arada renkli salataya mısırı da koy istersen. Salataya mısırı da ekledik ve sıra geldi kumpir için fırında pişen patatesleri hazırlamaya. Vallahi patateslerin boyutu bayağı Ortaköy'de yediklerimize benziyor. Bu arada ne yapıyorsun?
Gürbüz, hepsini yetiştirmek için biraz burada kendim devreye girmek zorundayım.
Kumpirde ustalığını konuşturman lazım. Orada kaç tane var?
3-5 oldu sanırım.
Eyvah! Gitti canım patates.
Hayır, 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 hayır.
Vallahi herkes senden şov bekliyor. Çünkü kumpirde çok iddialıyım dedin.
Evet, çok iddialıyım Gürbüz.
Sen kumpir yapmayı kimden öğrenmiştin?
Bu kumpir olayını Türkiye'ye getiren Bulgar göçmeni bir amcamız vardı. Türkiye'ye kumpiri tanıtan kişi. Onunla beraber git gel yiye yiye, yanında izleye izleye, daha sonrasında bir iki yapabilir miyim, edebilir miyim diyerekten bu noktaya kadar geldik.
Şimdi kumpirleri önce ortadan kesip sonra ne yapıyoruz?
Tereyağı veriyoruz Gürbüz. Hepsine bolcana tereyağı veriyoruz. Bunun ana maddesi tereyağı ve kaşar peyniridir Gürbüz.
Fırında pişen sıcak patateslerin ortası bol tereyağı ve kaşar peyniriyle karıştırılıp eziliyor. İçi Amerikan salatası ve garnitürle doldurulacak mini kumpir neredeyse hazır.
Mini kumpir. Yani kumpir niye değil de mini kumpir. Nasıl yapacağına bağlı. Yani patatesin içine mi yapacak yoksa bir küçük kaba koyup üzerine garnitür mü koyacak? Ben önce bakacağım. Ona göre yorumumu yapacağım.
Mini kumpir. Ay çok tatlı. Minik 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 minik. Kumpir kumpir. Çok güzel. Ben güzel bir şey bekliyorum ondan. Çok heyecanlandım.
Waffle için sapları temizlenen çilekler doğranıyor. Sırada kivi var. Yemek bıçağıyla kivi kesmeye çalıştığına göre epey yoruldun anlaşılan. Bugün bayağı ter attın Ahmetciğim.
Evet.
Burada yarışmak zor muymuş?
Çok zor.
Hadi ya.
Çok zor.
Büyük konuştuğun için pişman mısın?
Büyük konuştuğum için pişman değilim Gürbüz. İddia her zaman iddiadır. Gerçekleştiririz veya gerçekleştirilmeyiz. Ama hayatta iddialı olmayı da severim.
Yemeklerin istediğin gibi oldu mu?
Gürbüz, yemeklerim lezzetli çıkacağına inanıyorum. Pilavı da kurtardığımıza inanıyorum.
Bu arada 6. waffle'ına bir baksan iyi olur.
Hemen bakıyorum Gürbüz.
Pişen son waffle hamuru da tabağa alınıyor. Waffle için doğranan son kivi de nihayet hazır.
Giyinmeye gidebilirim Gürbüz.
Bravo Ahmetciğim. Önce şu meyveleri buzdolabına bir koyayım. Waffle'ın tamam gibi. Makineyi kapattın. Hadi hemen yemeklerin üstünü kapat bakalım. Bütün yemeklerin hazır. Tebrik ederim.
Evet, o zaman işimiz bittiğine göre giyinmeye gidebiliriz Gürbüz.
Yalnız acele et. Son 1,5 dakika. Hadi fırla fırla.
Gürbüz.
Koş Ahmet koş.